Evet arkadaşlar, yine bir av gününden ee, almış olduğumuz iki tane balığımız var. Livara koymadan salımını yapacağız. Ee, As of Carp iki bin yirmi iptal olduğu için biz de bir av yapalım dedik. Gönen Carp Team olarak Serhat Özcan, Furkan Küçükçalık, Uğur Öztürk ve ben Hakan Küçükçalık. İki balığımız var. Bunların salımını yapacağız.
Alalım.
Evet.
Balıklarımıza ait olduğu sığ sulara bırakalım.
Serhat. Hadi aslanım benim. Büyü de gel. Dur. Şöyle bir görüntü alayım. Tamam. Hadi öpün de salın.
Avlağımızı koruyalım arkadaşlar. Bu güzel emaneti çocuklarımıza da yaşamayı nasip eder inşallah Allah. Evet, balığımız gidiyor.
Güle güle öyle.